Aile tanıtımı. Bu Aleyna. Bu Kerem. Bu Lea. Bu küçük çocuklar Kiraz ve Deniz. Lea daha çok telefonla oynamayı sever. Hiç ders çalışmayı sevmiyor. Kerem ise daha çok ne sevdiği belli olmaz. Annenin yani Aleyna'nınki onunki de belli olmaz. Yani ne yapacağı belli olmaz ve daha çok işi sever, iş yapmayı sever ve gezmeyi sever. Kiraz da kıskançlığı seviyor. Çok kıskanır kardeşini. Deniz ise çok akıllı bir çocuktur. Her dediğini yap. Anne babanın her dediğini yapabiliyor. İşte Aleyna tanıtım buydu. Diğer videolarda görüşürüz.